İstanbul Hesabı otuz ikiye hoş geldiniz. Geçen hafta Sakıp Sabancı Müzesi'nden başlamıştık. Çünkü yirmi iki genç sanatçının İstanbul'u nasıl gördükleri, İstanbul'a nasıl baktıkları, İstanbul'dan bu süreçte ne anladıkları, gördükleri İstanbul'dan ne anladıklarına ilişkin harika bir sergiydi. Şimdi e, o gün de söylediğim gibi, geçen hafta da söylediğim gibi artık İstanbul Gece hesabına başlıyoruz. Daha önce gördüğümüz, gezdiğimiz bazı semtleri, hiç görmediğimiz bir başkalarını ışıklar yandıktan sonra gözlemlemeye başlayacağız. Biraz da İstanbul'un semtlerinin gölgelerini takip edeceğiz. Çok iyi bildiğim bir yerden başlıyorum. Sorular bu defa bildiğim yerden gelecek. Cihangir'deyiz. Kadim semtlerden, eski semtlerden biri. Işıklar yavaş yavaş yanmaya başladı. Erol Evgin sever misiniz? Evlerin ışıkları bir bir yanarken biz de yavaş yavaş Cihangir'i gezmeye başlıyoruz. Cihangir'e hoş geldiniz. Bir de gece Cihangir'i görelim. Buyurun. Şimdi efendim Akarsu Caddesi'ndeyiz. Burası Cihangir Caddesi gibi mahallenin, semtin en kalabalık, en yoğun caddelerinden biri. Akarsu'da birçok kafe, restoran, bar, güzel yerler var. Akşam nüfusu çok yüksektir mahallemizin. Yani gündüz farklı bir misafir profili, akşam da daha farklı bir ziyaret eden profili oluşuyor. Akarsu Caddesi'nde birçok şeyi geçtikten sonra, kafeyi geçtikten sonra burada etrafta arkadaşlarım, dostlarım var. Hep selamlaşacağız. Orhan Kemal Müzesi'nin önündeyiz şimdi. Dön Orhan Kemal Müzesi'ne bak. Gel şimdi bana bak. Orhan Kemal Müzesi de İkbal Kahvehanesi, Kahvehanesi olarak da geçer. Uzun yıllardır hizmet veriyor. Orhan Kemal'in oğlu Işık Bey'in e, mekanı orası. Yani onun düzenlediği, onun takip ettiği bir yer. Birçok veteriner vardır. Kafe kadar neredeyse çoktur. Hepsi de iş görür. Çünkü söylediğim gibi çok hayvansever bir mahalledeyiz. Mahallemizdeki hayvanlar genelde özgür ve rahattır. Çünkü karınları toktur. Mahallenin binaları çoğu zaman çok seyredilmeye de değer binalardır. Eski ile yeninin çok acayip iç içe olduğu bir başka mahalle burası da. Işıklar konusunda da gece İstanbul hesabının cilvesi. Yavaş yavaş aydınlanırız, yavaş yavaş ışıklar parlar. Lütfen normal devam yani. Mahallelerimiz çok kameraya alışıktır. Sokakta oturanlar var. Bak merhabalaşalım mı? Geleyim mi? Kaçacak mısınız? Kaçmayacaksınız değil mi? Ne haber? Merhaba. Merhaba. Kapı önü muhabbetlerini seviyor musunuz? Ben de bayılırım.
Vallahi pek aramız yok açıkçası ama.
Siz yakınlarda çalışıyorsunuz değil mi? Bir yerde. Nerede? Karşıda mı çalışıyorsunuz? Dükkan kapalı önünde mi duruyorsunuz?
Muhabbet ediyorduk.
<laughs> Ya yeni kapattınız.
Cihangir Parkı'na doğru gidiyoruz. Cihangir Kapalı Otoparkı'nın üstünde işte biraz nefes alınacak bir alan gibi. Çok fazla parkımız yok. İstanbul'un başka semtlerindeki problem burada da yoğun olarak var. Muazzam bir sık yapılaşma. O sebeple e, çok az nefes aldığımız yerlerden birine, Cihangir Parkı'na gideceğiz. Cihangir Parkı sözünü ettiğim gibi hayvan sahiplerinin de küçük dostlarını gezdirdikleri, birazcık rahatlattıkları yer. Dar tatlı sokaklarımız. İşte Cihangir Parkı'na geldik. Buraya belediye pet gezdirme alanı demiş. Pet, pet gezdirme. Geçen yıla kadar burası biraz çamur falandı. Ama şimdi belediye burayı galiba biraz toparlamış. Böyle daha güzel olmuş. Biliyorsunuz hayvan sahipliği öyle kolay bir şey değil. Yani sadece yemeğini verdin, suyunu verdin falan değil. Özellikle köpek sahipleri günde en az iki üç defa sokağa çıkmak zorundalar ve Cihangir'de böyle bir alan onları çok kurtaran bir şey. E, hayvanlar da kendi aralarında burada sosyalleşiyorlar. Tabii sadece insanların sosyalleşmesiyle olmuyor hayat. Hayvanların da sosyalleşmesi lazım. Şehir hayatında onlar da bizim gibi yoğun stres yaşayan dostlarımız. İki fonksiyonlu bir park hemen iç içe. Öbür tarafta da çocuklar ve yetişkinler için biraz nefes alınacak yer var. Avrupa yaşam biçiminin Doğu Akdeniz'deki temsilcisi gibi uzun yıllardır burası. Yetişkinler gündüzleri buralarda oturuyorlar, çocuklarını takip ediyorlar. Orada ufak tefek spor faaliyetleri yapılabiliyor. Bir basket potalarımız var, top oynanıyor. Vallahi bu kadarı bile bir nimet. Çünkü her semtte yok. Buradan da şimdi ikinci büyük kalabalık ve çok gezilen caddemize ineceğiz. O da Cihangir Caddesi. Karşımızda da pet kuaförü var. Çok farklı alışkanlıklara, geleneklere, göreneklere bağlı farklı şiveler ve ağızlarda, hatta farklı dillerde sesler duyabileceğiniz, birlikte yaşama kültürüne çok alışık bir mahalledeyiz. Cihangir meşhur bir mahalledir biliyorsunuz. Komedilerde falan, dramalarda senaristler bu Cihangir semtini sık sık hatırlar, hatırlatırlar. Şakalara konu olur. Bazen biraz muhalifliği, biraz her vade kolay anmaması sebebiyle siyasiler tarafından da dillerine doladıkları bir mahalledir burası. İşte böyle mezeciler var mesela, Katina'yı da bir gör istersen de.
Gelin sizi sahipleriyle tanıştırayım. Çok tatlı insanlardır. Mesela ben Katina'yı çok severim. Katina harika mezeler yapan bir dükkandır. Pandemide falan da topu atmadılar vallahi. Çünkü emek yoğun çalışıyorlar. Hem çok marifetli hem çok sabırlı çalışkan insanlardır. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Güzel, her şey yolunda.
E, anlatın bakalım. E, işler birazcık açılmaya başladı mı?
Evet, bizde pandemide iyiydi.
Ha.
İnsanlar kapalı olduğu için daha bilinçli bir şekilde evlerinde tükettiler. Orada bizim için işler daha iyiye gitti.
İyi gitti. Birçok dükkan kapanırken siz hem kapanmadınız hem de daha iyiye gittiniz.
Biz iyiye Birçok insana daha tanışma fırsatı oldu bizim açımızdan.
Evet. Benim için çok şey diyorlar, esnaf sevici, esnaf sever diyorlar. Vallahi öyle. E, esnaf severim. E,
Nokta kuryelerimiz.
kuryeleri bile bazen severim. Esnaf severim çünkü bir mahallenin e, karakteristiğini gösteren şeylerden biri de oradaki esnafın davranış biçimi, çalışma biçimi, iletişim biçimi. Bu mahallede işte örnek e, esnaflardan e, bu çift. Yakışıklı oğlunuz nerede?
Parkta.
O bu saatte parkta mı? Ev...
Parkta, parkta.
Bir karar verin bak, evde dedim park.
Evdeydi, ben parka gönderdim.
<laughs> İşte geldi.
Ben oğlumuz. <laughs> Ege.
İşte geldi o delikanlı. Ege Fenerbahçelisin ha. İyice büyüdü Ege. Ege ne kadar küçüktü. Öyle hatırlıyorum.
Doğru, doğru.
Ee, peki çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun. Görüşmüş olduk birazcık.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kübra'cığım görüşürüz.
Sağ olun.
Ege görüşürüz. Hoşça kal dostum. Evet, şimdi Cihangir Caddesi'ne doğru iniyoruz. Meşhur kaktüs. Kaktüsün karşısındayız hemen. Kaktüs e, eskiden şeydeydi, Beyoğlu'ndaydı. E, daha sonra Beyoğlu'ndan Cihangir'e taşındı ve uzun yıllardır da kaktüs burada. Belki kaktüste bir kahve içelim mi, ne dersiniz? Hadi kaktüse gidelim o zaman. Eski yazlık sinemalar gibi burası da. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben bir uzun espresso isterim. Espresso kaç lira söyle bakalım.
Espresso on sekiz lira.
on sekiz lira. Vay yavrum vay. Bu şey uzun, uzunu mu kısası mı?
Kısası daha ucuz. Shot espresso on üç lira. Double espresso on sekiz lira. on altı mı on sekiz mi? <laughs> on sekiz.
Dükkan sahibi fiyatları bilmiyor. Ne güzel. Ne güzel. Hesabı da sen al. <laughs> İster gece ister gündüz iyi bir kahve kadar, iyi bir bardak kafe kadar keyifli bir şey çok az. Büyük kentlerin küçük semtleri birer laboratuvar gibidir. O semtlere bakarak o kentin dokusunu, ana fikrini zaman zaman edinmek mümkündür. Bazen müşterilerin çok süratle girip çıktığı, profillerin sürekli değiştiği bir otel gibi, bir meydan gibi, kalabalık bir meydan gibi, parklar gibi insanların yoğun olarak, çocukların, ailelerin ve hayvanların yoğun olarak ziyaret ettikleri park yerleri, her biri bir cazibe merkezi oluyor. Cihangir de bunun e, tipik e, örneklerinden biri. İstanbul'un gecelerinde cinler, periler, vampirler falan yok. İnsanlar var. E, belki e, özellikle pandemiyle birlikte de e, çok fazla evlerimize kapandığımız için e, gece şeylerini, gezmelerini azaltmış olabiliriz. Şahsen ben azalttım yani, belki sizin için de öyledir. Yani gündüz bile dışarı çıkmaya imtina ederken gerek yasakların olduğu dönemde birazcık şeylerimiz, alışkanlıklarımız değişti. Hani aylarca saat sekizde dokuzda evlere kapandık. Yani hem hastalıkla ilgili biraz daha işte tedbirler alındı, biraz daha artık bilinçliyiz. O nedenle tedbirlerimizi alarak gece küçük yürüyüşler, geziler, bir kahve, çay içmeler veya işte başka içecekler içmeler, farklı yemek deneyimleri için e, sokaklara çıkmak artık e, olası. Gene çok esnaf seviyor demezseniz, hani buradaki dükkanlar, kafeler, bilmem neler, yani her semtteki tıpkı bakkallar, marketler, manavlar olduğu gibi onların da e, iş yapması lazım. Çünkü ekonominin birer önemli çarkı onlarda. Bu çarkın da sağlıklı çalışması için bence buralara destek vermek lazım. Bir de şehri yaşamak, birlikte yaşama kültürünü geliştirmek için gece de çıkmak lazım. İstanbul gündüz semtlerini gösterir ama geceleri anlatır. Anlatan bir İstanbul'la buluşmak için biraz geceleri de, akşamları, geceleri sokağa çıkmak keyiflidir diye düşünüyorum. Bir de gece e, biliyoruz ki yani İstanbul'a çok yakışan bir zaman dilimi. on sekiz milyon e, insan e, burada yaşıyoruz. Hatta on beş milyon da kredi borcu olan on sekiz milyon diyelim. Bu on sekiz milyon e, insan e, gündüzleri İstanbul'un birçok zorluğuna tahammül ederek yaşıyor. Ama gece olduğu zaman insanların duygu durumları da biraz değişir. Bir kere gece önce bazı çirkinlikleri veya bazı şehirde bayılmadığımız, görmeyi çok sevmediğimiz şeyleri de gece örter. Işıklar yanar. İstanbul adeta güzel bir gece kıyafetini giyer, pırlantalarını, mücevherlerini takar gibi olur. E İstanbul'u öyle de görmek lazım. Çünkü cefasını çekiyoruz. Birazcık sefasını da sürmeyelim mi? Bana göre her semtin gece gezilecek, tozulacak, yürünecek, ziyaret edilecek yerleri var. Cihangir'in belki biraz daha fazla. Ne bileyim Kadıköy'ün, Bebek'in, Arnavutköy'ün, bunlara tek tek gideceğiz. Çok meşhur olan yerler var ama ne bileyim daha başka semtlerde de gece yürüyüş yapmak çok zevklidir. Her yer Moda gibi, Cihangir gibi olmak zorunda değil. Daha çok çok yoğun çalışan insanların artık neredeyse sığınmak için yaşamaya tahammül ettiği mahallelerde bile, yerleşkelerde bile güzel dükkanlar, iyi esnaf var. Yeşil alan için biz mücadele ediyoruz. Belediye de biraz gayret gösteriyor. Size kent orman gibi yerler için de belediye zaman zaman gayret gösteriyor. O konuda da gelişmeler var. Biz de oraları gece gündüz ziyaret ederek, değerlendirerek bu konuda çaba sarf edenleri, çözüm arayanları, girişimde bulunanları yüreklendirmeliyiz e, diye düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Şu anda düşünüyorum mesela. Kes kes. Hadi canım. Bu muydu oğlum? Ee, benim oğlanlardan biri gelmiş. Bu benim oğlum. Gel. Tanımazsınız. Ee, genç bir oyuncu. Kaan neydi canım?
Ee, Şimşek.
<laughs> Kaan Yıldırım'la birlikteyiz. Ee, birlikte oynamayı en sevdiğim oyunculardan biri. Beraber de bir sürü iş yaptık. Hoş geldin. Ne güzel sürpriz.
Hoş bulduk. Vallahi bana da öyle oldu. Bir de biz
Egemen, Egemen bir türlü söylemedi. Günlerdir tırmalıyorum ya kimdir, kimdir, kimdir. Şimdi çok sevindim gerçekten.
biz çok uzun zamandır bunu planlıyoruz.
Sen Cihangir'i sever misin? Çok sık geliyor musun?
Severim tabii ki de gezme.
Bana geliyorsun ama benim dışımda da gelir misin?
Sana geliyorum. Ee, bir dönem geliyordum. Sonra biraz durulduğumuz dönemler uzak kaldık.
Ha, ha.
Bu aralar gelebiliriz.
Bizi herkes çok geziyor, tozuyor biliyor ama öyle bir şey de yok ya, hiç öyle bir şey yok.
Sıfır. Sosyal hayatımız yerlerde biraz.
Sosyal hayatımız yerlerde, evet, oyuncunun dramı. Sen hiç Cihangir'de oturmadın değil mi?
Yok abi.
Allah Allah.
Sen hiç Cihangir dışında oturdun mu?
Bütün gece. <laughs> Ben hiç Cihangir dışında otur. Evet, bir ara bir şeye, Harbiye'ye gitmişliğim var ama bu yirmi sene önceydi. Mahalleli olmayı ben seviyorum. Çünkü evet, kendine ait hissediyorsun.
Ait hissediyorsun.
Aslında aidiyet konusu şöyle. Ben genelde pek e, mekanlara, semtlere, şehirlere değil de insanlara e, ait hissederim kendini, kendimi. Yani bir mahallede eşim, dostum, arkadaşım varsa e, orada bir hikaye oluşmuş oluyor. Çünkü mahalleler de e, yaşam biçimleri de biraz hızlı değişmeye başladı son yıllarda. Yani belki teknoloji, belki pratik şehir hayatının e, şeyi, hızı e, bizi e, mekanlara aidiyetten uzaklaştırdı. Bir gittiğin yeri bir sene sonra gittiğin zaman bulamıyorsun. Uzun yıllardır, yani şu Beyoğlu'nda İnci Pastanesi örneğin değil mi? Hepimiz için bir annemizin babamızın elinden tutup gittiğimiz bir yerken şimdi yerinde yerler esiyor. Mekanlar çok kolay el değiştirmeye başladı. Bu ekonomiyle de ilgili bir şey ama insanlar için aynı şey geçerli değil. Kendini bazı insanlara, dostlarına, yakınlarına ait hissetmek benim için daha anlaşılır bir şey. Bilmem sen de öyle düşünüyor musun?
Yok, o muazzam zaten. Çıktığın zaman zaten şurada bile işte oturman, çıktın ona selam verdin, buna selam verdin. Biriyle kahvaltı ettin, biriyle öğlen yemeği yedin.
Değil mi? Evet.
İnsan yalnız kalmıyor. Bir de burada herkesin birbirini tuttuğu bir şey var tabii yani.
Hmm.
Bir birlik var.
Şimdi sen benimle birazcık şey yapacak mısın? Ee, sokaklarda gezecek misin?
Gezelim. Ne dersen o.
O zaman çayımızı kahvemizi içip kalkacağız.
Tamam abi.
Hadi şimdi beraber bir kesme yapalım şöyle. Hop.
Kaan Yıldırım'ı da yakalamışken e, bırakmıyoruz. Cihangir'in merdivenleri meşhur.
Evet.
Senle biraz merdivenlerde sürtelim istiyorum. Ne dersin?
Sürtelim, çok hoşuma gider abi.
Sürtelim. Şimdi bak Kaan'cığım, Cihangir çok katlı otoparkının hemen karşısındayız.
Evet.
Görüyorsun böyle nefis boğaz manzaralı şeylerimiz vardır.
Senin eski evin olduğu merdiven bu değil miydi?
Merdivenler. Hemen aşağısı, evet evet, şu ışıkları yanan yer benim ev.
Aynen.
Biraz şurada oturalım mı?
Tabii ki de.
Gel. Burası Alçakdam yokuşu.
Tamam.
Buradan Akyol'a kadar iniliyor. Eski ismi Tavuk Uçmaz'dı. Dikliği nedeniyle Tavuk Uçmaz dedikleri e, yokuş şimdi Akyol yokuşu diye geçiyor.
Tabii tutmaz. Niye değişmiş?
Zamanla her şey değişiyor.
Doğru.
İsimler değişiyor. Tavuk Uçmaz herhalde çok seksi gelmedi.
<laughs> Güzel.
Akyol koymuşlar <laughs> ismini.
Akyol da pek seksi değil ama idare edeceğiz.
Evet öyle, evet. Şu yukarısı da meşhur Cihangir Parkı'dır. Kediler var bak her tarafta. Cihangir'in kedileri içinde en meşhuru hangisidir söyle bakalım.
Hmm. Tekir desem kurtarırım. Aklıma Tekir geldi ama kurtaramam galiba.
Tekir, yani her çeşit kedimiz var ama bir tanesi çok meşhurdur.
Hmm. Ne?
Şerafettin.
Ha, okey.
Kötü kedi Şerafettin.
Tamam.
Bülent Üstün'ün kedisi Şero.
Tamam.
Gerçekten öyle bir kedisi var. Ondan da evet.
Okurdum küçükken çok.
Hiçbir zaman şeyini, popülaritesini kaybetmedi. Çok delikanlı, kavgacı, biraz asabi bir kedidir.
Hı hı, hı hı. <laughs> Biraz bayağı.
Babası Tonguç'tur.
Aha.
Babasının adı Tonguç'tur. Bilemeyeceğim ama yedi sekiz sene önce animasyon bir filme de dönüştü. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Hatırlıyorum yaptılar onu ama nasıl oldu?
Yaptı.
İzledin mi abi?
Şahane oldu.
Öyle mi?
Ee, Şerafettin'i Uğur Yücel konuşmuştu.
Güzel miydi? Aa.
Manitasını Demet Evgar konuşmuştu. Ben babasını konuştum, Tonguç'u falan.
Aa, çok hoş.
Şerafettin biraz şeyle, Garfield'la, Hatchcliff'le filan e, yabancı kedi karakterlerle kıyaslanır ama pek de haklı bir kıyaslama değil.
Hı hı.
Çünkü aslında e, Şerafettin Cihangir'de yaşayan farklı insan tiplerini aynı bünyede toplayan böyle absürt mizahı güçlü, şahane bir e, kediydi.
Hı hı. Hı.
Konuşma yeteneği, bütün hayvanlar konuşur orada malum.
Tabii ya, evet. Yani bu, bu yaşta bir daha okumak lazım aslında işte onu. Ben tabii çok küçükken okuduğun zaman oradan e, algıladığın şey de başka oluyor ya.
Evet.
Bir daha bakmak lazım.
Bir de Cihangir'i bilirsen e, çok da şey...
Daha da iyi.
E, <laughs> Yok yok, seni çözemeyeceğin hiçbir şey yok.
Takıldığım yerleri sorarım sana. <laughs> Abi burada bir espri var ama çözemedim diye. <laughs>
Delirdin mi? Bir de boyalı basamakları gökkuşağı renginde boyalı şeylerimiz vardır. Merdivenlerimiz vardır.
Biliyorum.
Biliyorsun Gezi'den sonra epey bir e, popülerleşti o şey, gökkuşağı rengi.
Tabii. Herkes resim çekiliyordu gökkuşağı.
Evet evet.
İyi ki var bütün renkler diyebilir miyiz?
Tabii ki her zaman. Aynı şey biraz e, şeyler için de geçerli. E, bu duvarlardaki şeyler, e, evet grafitiler.
Grafitiler. Ben mesela şehirde de bunların çok kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Kanada'da Muazzam bir e, biçimde gelişmiş bir şey, e, grafiti meselesi.
Sanat.
Sanat, evet, sokak sanatı.
Tabii ki.
Şehirde e, grafiti yapanları yakalamak için koşmuyorlar, e, çağırıyorlar, ücretlendiriyorlar, ödüllendiriyorlar, yer gösteriyorlar ve bura planlıyorlar, evet.
Beraber planlıyorlar ve yapıyorlar.
Ve e, dolayısıyla e, oralarda muazzam bir e, şeye dönüşüyor. Açık hava müzesine dönüşüyor şehirler.
Hı hı.
Gönül ister ki İstanbul'da öyle olsun çünkü muazzam yetenekli genç insanlar var bu işleri yapan.
Evet.
Cihangir e, o açıdan biraz da tuvaldir yani.
Hı hı.
İstanbul'un tuvallerinden biridir diyebiliriz.
Mesela pandemide şimdi kiralar arttı ya.
Evet.
Mesela bahçeli evlerin kiralarının artmasını mesela ben anlıyorum. Neden? İşte insanlar çıkıyor bahçeli ama niye mesela diğerleri de arttı?
Evet, çünkü bahçe yani. Evet, evet.
Niye her şey arttı mesela?
Evet.
Yani iş güç dururken bu kadar her şeyin artmasını mesela benim beynim algılamıyor.
Sen üstü kapalı siyaset mi yapıyorsun şu an?
Hayır, açık açık. Hayır, yapmıyorum.
Açık açık.
Bu zaten aslında siyasi bir konu da değil. Bu garip bir konu yani. Bu toplumsal bir saçma bir reaksiyon. Yani her şey iki üç katına çıktı.
Evet.
Neden yani?
Evet. Bunun bir kısmının fırsatçılık olduğunu düşünüyorum.
Eldiven. Evet.
Bir kısmının tedarik zincirinin kırılmasıyla açıklanması mümkün.
Hı hı.
Pandemide ekonomi epeyce bozuldu. Zaten çok şahane bir durumda değildi. Bu arada yavaş yavaş Cihangir Caddesi'nin sonuna geldik konuşa konuşa. Burada gene harika kafeler var yan yana. Çok kupon bir tanesi var. Küçücük bir dükkandır. Açık mı acaba? Emre'ye bir uğrasak. Arkadaşlar Mahir İpek'le karşılaştık. Mahir İpek çok sevdiğimiz oyunculardan, saygı duyduğumuz oyunculardan biri.
Ayağa kalkayım bari.
Evet. Mahir, galiba bu dükkanda bir şeyin var değil mi?
Şey, kendi kahvemizi kendimiz içelim diye.
Tamam. Arkadaşlarla birlikte iyi vakit geçirelim diye.
Evet, evet. Evet.
Merhaba. İstanbul Hesabı, İstanbul'un semtlerini geziyoruz. Eski semtleri, birlikte yaşama kültürünü anlatıyoruz. Biraz esnafla konuşuyoruz. Onları yüreklendiriyoruz.
Bu- Ben burada hemen esnaf olayım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tamam. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor kardeşim şeyde?
Nasıl? Sağ olasın abi, işte biz memleket olarak İnşallah olacak, İnşallah olacak.
Sağ ol. Pandemiden sonra düzelme var mı biraz? Olacak.
Yalnız buradan eee, seslenmek istiyorum.
Kime?
Eee, bilmiyorum. Eee, çünkü bir yerden ses...
Onu açıkça söyleme istersen. <laughs>
<laughs> Nerede yayınlanacak?
GAİN.
GAİN.
Ne haber? Sağ ol. Emre, Emre de benim arkadaşım. Emre Kaan, tanıştırayım sizi. Sadece yemek yapmıyor, bir şeyler içirmiyor. Aynı zamanda benimle her zaman sohbet eder, arkadaşlık ederiz. Güzel yemeklerini geç saatte bile yemeye geliyorlar demek ki.
Evet, maalesef.
Emre e, maalesef. Emre çok müşteri düşkünü bir arkadaşımız değildir. Daha önce de beni uyarmıştı, abi sakın yapma, bana uğrama, benim müşterim bana yetiyor falan demişti.
Doğru.
Doğru. Ama ben yine de sana merhaba demeden geçmek istemedim.
Teşekkür ederim. <laughs> Sen de abi.
Kendine iyi bak. <laughs> Görüşürüz.
Beyler nasılsınız? Sürekli bizi kollarlar. Araçsız bırakmazlar.
İyi akşamlar.
Bu ara taksicilerden çok şikayet var biliyorsun.
Biz de, biz de şikayetçiyiz.
Siz de şikayetçisiniz.
Biz de şikayetçiyiz.
Nedeni ne?
Nedeni ne biliyor musunuz? Buradan Beşiktaş'a elli dakikada giderse bu adam geri dönemiyor.
Evet. E müşterinin de gitmesi lazım.
Şu anda şu anda şu anda bütün bütün şu anda İstanbul'da çalışan taksilerin yüzde yetmişi sekseni Beylikdüzü Büyükçekmece tarafına kaydılar.
Ne yapacağız?
Neden? Trafik yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen bu semtin taksisisin.
Ben de bu semtliyim, Cihangirliyim.
E sen Beşiktaş'tan geçmeden nereye gideceksin?
Hiçbir yere gidemez.
O zaman müşteriyi sen alıyorsun. Almayanlar için konuşuyorsun.
Evet.
Evet, tamam. Biz alıyoruz diyorsun.
Burada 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 sıradan zaten gönderiyoruz araba.
Ya İstanbul'da İstanbul'da taksici de müşteri de trafikten şikayetçi.
Araba kalmıyor.
Bu normal ama bunun sonunun artık bir konu başka aslında.
Şikayetçi.
Galiba daha çok yabancıları alıp havaalanına veya uzak mesafelere gönderme peşindeki serbest taksiler için şikayet var.
Bunun bunun ya o o o mahalle mahalle durakları için geçerli bir şey değil o.
Değil. Evet. E çünkü zaten yüz yüze bakıyoruz.
Yani turistik turistik yerlerde çalışanlar için geçerli.
Evet taksi.
Ama sıkıntı.
Sağ olun, buyurun.
Abi saygılar, merhaba.
Bakın bir, mahalle, bir mahallede program yapmak böyle bir şey.
Ne haber?
<laughs>
Türkiye'nin de dünyanın en iyi çizerlerinden biri Kutluhan Perker'i yakaladık sokakta.
Evet.
Kaan'la tanışıyor musunuz?
Merhabalar.
Kaan
Merhabalar Kaan. Ne haber?
İyi eyvallah.
Yıldırım oyuncu.
Sen nasılsın?
Taksi durağımız malum.
Aha.
Valla bayağı aile aile içi bir şey oldu.
Zafer Bey nasılsınız? İyi. İyi. Sağ olun.
Taksilerle müşterileri arasındaki itiş kakıştan bahsediyorduk. Haklı olarak şuradan Beşiktaş'a elli dakikada gidiyoruz. Nasıl olacak bu işler diyor.
Yürüyerek gidiyoruz artık.
Sen bu
Zafer Bey yoksa ben yürüyerek gidiyorum. Zafer Bey varsa götürüyorum.
sen tabii Nişantaşı'nda senin ofisin.
Oradan da buraya yürüyorum artık.
Oradan da buraya yürüyorsun.
Tabii.
Evet. Evet ama sen yürürsün. Çakı gibi adamsın. Benim gibi dombikler ne yapacak?
Ya olur musun be?
Yani evet.
İyi akşamlar.
Mahallelilik böyle bir şey. Herkese selamlaşa selamlaşa gidiyoruz. E, biliyorsun entellerin, entelektüellerin yoğun olarak yaşadığı bir yer olarak yaftalanmış e, bir yer.
Biliniyor ve zaten öyle. Ama biraz da öyle değil mi?
Evet, bin dokuz yüzlerin başından beri mahalle öyle. Paris'teki Montparnasse gibi veya New York'taki Greenwich Village gibi sanatçı şeyinin, nüfusunun çok olduğu bir yer. Bence Firuze Kahve'de bir kahve içelim. Ne dersin?
E içelim, bayağı yürüdük, bir dinlenelim.
İster misin?
Çok isterim vallahi.
Tamam.
Saygılar abi, hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Oh.
Ne içersin? Çay mı kahve mi?
Ee, çay içerim ben.
Çay.
Merhabalar.
İki açık çay rica ediyoruz. Yapalım. Bir, iki, üç.
Bunu sevdim.
Efendim İstanbul Gece Hesabı otuz ikinin sonuna geldik. Bu program Kaan bize eşlik etti. Birlikte çalışmaktan çok zevk aldığım arkadaşım. Birlikte gezmekten de çok zevk alıyoruz. Zaman zaman bunu yapıyoruz. Teşekkür ederiz Kaan bize katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için efendim.
Evet, Cihangir'i gezdik bu akşam. İlk gece programımızı yaptık. Ee, size Paulo Coelho ile veda etmek istiyorum. Simyacı kitabından, Simyacı romanından.
Bana denk gelmiş enteresan, ben çok severim.
Seversin.
Evet.
Evet. Ee, şöyle diyor bir yerinde genç adama. Yeryüzünde her insanın kendisini bekleyen bir hazinesi vardır. Sizin de İstanbul'da gece ya da gündüz hazinelerinizi bulmanızı temenni ediyorum. Hazine bulmak derken hani biraz ilham gelmesi falan gibi bir şey. Herkes ilham gelmesini ister kendisine, bekler.
Bekler. Ama kendi kendine gelmez.
Gelmez. Geldiği zaman da seni iş başında bulması gerekir değil mi? Öyle oturduğun yerde ilham gelmiyor.
Doğru.
E, lütfen sokağa çıkalım. İstanbul evimizse sokaklar da, semtler de odalarıdır. Kapının önüne çıkalım. Dışarıdaki odalarımızı gezelim. Dışarıda da birlikte olalım. Birlikte yaşamanın keyfini çıkartalım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.